Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Karanlıkları yok edip silen Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez. Sen bu milletin üstüne doğan aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim, senden armağan ve senden emanet, hürriyet ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar, gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.
İyi ki 23 Nisan var. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri. Okuyup öğrenerek koşalım ileri. Düşünen kafamızla, çalışan kolumuzla, boğarak karanlığa uçacağız hızla. Topraktan biter gibi, göklerden yağar gibi, dağılacağız tüm yurda tohum serpilir gibi. Andımızdır bu bayram, varlığımızdır bu bayram. Asla vazgeçmek yoktur. Kutlu olsun 23 Nisan.
Sevgili çocuklar, bu da benden olsun. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.